Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Red Ball dört oynayacağız. Yeni seri olacak bu. Serimizin ikinci bölümü olacak. Yani on birinci bölümde kalmıştık öbür videomda. Ve ölmüştüm. Ha, öldüm bak yine. Gerçekten çok güzel bir oyun. Sese gel bunu çekiyor. Bir kere Red Ball oynadım. Ay Red Ball demişim, bir kere şey oynadım. Ee, şey oynadım. Ee, neydi onun adı? Heh, Brawl Stars oynadım. Ne oldu bilmezsiniz. Sese gel çocuk bana istek attım, onu kabul etti. Gerçekten inanılmaz değil mi? Reklam girdi ya. Ben bu oyunu biliyorum ama yüklemeyeceğim. Arkadaşlar Red Top, laptop'tan oyun oynamamı istiyorsanız bu videoya yirmi bin like gelmişsin. Çünkü laptop değişik olduğu için laptop değişik olduğu için yirmi bin like istiyorum. Olmadı. Hayır. Şimdi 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 hadi gel, hadi. Gel dostum. <laughs> Arkadaşlar çok komikti. Allah. on üçüncü bölüm. Oha. Arkadaşlar ben bunun taktiğini biliyorum. Ya bu bölümü geçmesini biliyorum. Bakın orada kaldım, geçtim. Hop hadi gel. Buradan checkpoint alalım. Boom. Boom. Allah! Düşmedi. Au! Acıdı. Gerçekten acıdı be. Oh be, çok güzel oldu. Dur, dur. Şuradan tekrar başla diyelim. Canımız full olsun. <gasps> Olmadı, olmadı. Çok zor.
Yine olmadı. Çok zor oyun. Bir de arkadaşlar ben bizim e-postayı falan bilmiyorum. Çünkü babamlar söylemiyor. Ve Red Ball'da öldük demek ki. Aa şimdi izle dedi. Şimdi izle. Red Ball sizde varsa şimdi izle deyin arkadaşlar. Yoksa video izliyorsunuz. Buna basmayın çünkü sıfır olunca daha iyi oluyor. Canınız full oluyor. Bilmeyenler varsa söyledim. Arkadaşlar ama şey sesi çok hile yapıyor. Neden hile yapıyor derseniz çünkü o e-postaya falan girmiş full oynayabiliyor. Evet, full oynayabiliyor. Şimdi o döndür on dördüncü bölüme geçelim tekrar. Ben şimdi izle dediğim için oynayabiliyorum. Oh be, geçebildim sonunda arkadaşlar. Şu yıldızı alalım. Şu taşı da itelim. Nasıl itiyorsa çok güçlüymüş bizim top. Ve boss. Arkadaşlar yeşil tepeleri öbür seviyede çekeceğim.
Spor kıyafetlerinden
Çok kolay. Çok kolay abi. Hop. Ben buraya geçiyorum. Üstünden zıplıyorum. Yanına geliyorum. Vuruyorum. Şuraya geçiyorum. Buraya. Allah. Olmadı. Canımız gitti. Olsun. Şimdi şuraya geçeceğiz. Bakın ne geldi. Sinirli. Çok sinirli adam. Hadi gel. Hadi al sana. Hı? Al sana. Allah. Can gitti. Can gitti. Olsun. Olsun. İyi. Ölürsek zaten tekrar başlayacağız. Hadi. Hı. Hadi gel. Üçüncü de uyku. Üçüncü de uyku.
Hadi be. Öldürdük arkadaşlar. Oo, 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 öldürdük. Yaşasın. Çok az canlı öldürdük. Ve siyah yumurtalar çatlıyor. Herhalde ninjalar doğuyor. Ve yeşil tepeler. Aa, ormanın derinlikleriymiş. Unuttum. Yeşil tepeler sandım. Aslında oraya yeşil tepelerde doğru. Kafayı sıyırmışım ya. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Neden derseniz çünkü ormanın derinliklerini öbür seride çekeceğim. Ve videoma like, zil tuşu, ondan sonra abone olmayı unutmayın. Bay bay. Öpüyorum.